Herkese merhabalar. Python eğitim serimizin beşinci dersine hoş geldiniz. Bu videomuzdaki konumuz yazılar, yani stringler. Stringler iki farklı şekilde de ifade edilebilirler. Çift tırnak içerisinde veya tek tırnak içerisinde. Bunların hiçbir farkı yoktur. Deneyelim. İkisinde de normal, düzgün bir şekilde hiçbir fark olmadan yazdı. Bir diğer örnekle devam edelim. Bu örnekte de diyelim ki bizim bir cümlemiz var ve bu cümlede e, çift tırnaklar arasında ifade edilmiş fakat zaten cümlede de çift tırnaklar var. Bu bir sorun çıkartacaktır ve çalıştırmaya çalıştığınızda gördüğünüz gibi bir error verecektir. Bu durumun önüne geçmek için şöyle yapmanız lazım. Kullandığınız çift tırnak veya tek tırnak için de geçer, geçerlidir. Önüne ters slash koyduğunuzda bütün sorun çözülecektir. Deneyelim. Gördüğünüz gibi hiçbir sorun olmadan cümleyi yazdırdı. Bir sonraki özelliğimiz, siz diyelim ki iki satırda yazmak yerine bir, bir satırda iki cümle yazdıracaksınız. Print Ahmet eve geldi alt satır, print Cansu yemek yedi yazdırmak yerine ikisinin arasına ters slash n koyduğunuzda sistem otomatik olarak alt satıra geçiyor. Hemen bakalım. Gördüğünüz gibi aynen o şekilde. Fakat ben bu şekilde kullanmak istemiyorum. Biraz daha pratik bir yolu yok mu derseniz de böyle bir şey var. Ee, şu şekilde baktığınızda üç tırnak koymuşuz. Eğer üç tırnak veya üç çift tırnak koyduğunuzda siz yazımda nerede e, alt satıra geçerseniz çık-, çıktıda da aynı şekilde oluyor. Mesela biz şu teşekkürlerden sonra alt satıra geçseydik ve bu şekilde çalıştırsaydık yine aynı şekilde görecektik çıktığımızı. Evet, bu dersimizde bu kadardı. Konumuz da bu kadardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.